Döndüğümde kaçmış olmazsın bu. <laughs> Döndüğünde düğün hazırlığımızı yapıyor olacağım. Hadi abi hadi. Evlenince sıkılana kadar öpüşürsünüz zaten. biz de düğün hazırlıklarına başlayalım. Bu evlilik olacak çünkü. Selincim şu an Emre benim için Ali'yi bile öldürür. Sen o işi bana bırak. Tamam, güzel. O zaman bu nikah kıyılıyor. Ne? ne? Öyle değil. Sahte nikah memuru bulacağız. Yani sen tiyatrodan bir arkadaşını sahte nikah memuru olarak buraya getireceksin. Selin, sen iyice çıldırdın herhalde. Ya yalan üstüne yalan ne yapıyorsun sen? He, ne yapayım nazlı? Bizim zamana ihtiyacımız yok mu? Ya başka bir fikrin varsa bence çekinme söyle. Üf. Ay kızlar tamam. Tamam. Parti yapıyormuş gibi düşüneceğiz. Eğlencemize bakacağız. O kadar kolay. O zaman sen şimdi taksi ara. Biz gidelim. Sen de bizi burada bekle Nazlı. Tamam. Selin. Ben ve Savaş bu evde kalacağız. Siz gideceksiniz. Yok öyle bir şey. Ben de geliyorum. Ya Nazlı sen de gelirsen şüphe çekeriz. Lütfen Aliye oyalaman lazım. Ya Selin savaşta kalmak istemiyorum. Arzam lütfen. Ya of Selin of. Gıcıksın ya gıcık. Taksi tamam. Tamam. <laughs> Bakacak mısın hep benden böyle? Kitap okuyorum görmüyor musun? Susar mısın? <laughs> ne haber? Özledim seni. Neredesin? Keşke yanında olsam şu an. Şu an Savaş yanımda. Beraber Şile'deyiz. Rahatsız etmezsen sevinirim. Sen ciddi misin? Hani nefret ediyordum Savaş'tan? yapıyorsun sen? Telefon hırsızı. Bak bak terbiyesiz bir de mesaj atmış ya. Ya sen o çocuğa benden nefret ettiğini mi söyledin? He? Sana ne? Sana ne? Senden nefret ediyorum değil mi? İstediğimi istediğimi söylerim değil mi? Alo. Yiğit. Ya özür dilerim. O mesajları ben yazmadım. Savaş atmış. Ya sen neyin özürünü diliyorsun? Özür falan dileme o çocuktan. Susar mısın sen? Şu an berabersiniz yani. Evet beraberiz. Ya beraberiz ama o anlamda bir beraberlik değil tabii. Gece de beraber kaldığımızı söylesene. Birlikteydik tüm gece ya. Onu da söyle bilsin. Bilmek ister belki. Ya sus. Ya sen dinleme onu Yiğit dinleme. Gece de kaldınız. İyiymiş. Kaldık ama niye kaldık bir sor. Mecburiyet. ...kaldık herhalde. Ya Selin'le ilgili karışık durumlar vardı o yüzden. Ya sen hala neden açıklama yapıyorsun bu çocuğa Nazlı? Beni delirtiyorsun. Sen bir sus Savaş, sus! Aslında haklı. Bana açıklama yapmana gerek yok Nazlı. Anladım ben. Ya Yiğit, her şeyin bir açıklaması var sonuçta değil mi? Sen takma Savaş'a, hiç takma. Yiğit takma beni, takma. Şey, gece, bütün gece birlikte geçirmemiz... ...birlikte kalmamız, birlikte uyumamız... ...hiç takılacak şeyler değil. Hiç asla! Yiğit, sen dinleme onu, dinleme. Tamam Nazlı, önemli değil gerçekten. Ne demek önemli değil? Ya bir şey diyeceğim. Sen yarın buraya gelsene, ben sana her şeyi yüz yüze anlatayım. Çüş. Evet evet, gel. Vallahi gel. Emin misin? Evet, eminim tabii. Ee, ben sana şimdi birazdan konuma atıyorum. Yarın da görüşürüz zaten. Ha? Ee, kapattım ben, görüşürüz. Gelsin bakalım, gelsin. Gelsin gelsin. Gelsin de görsün bakalım. Oo, gitti. Savaş, Yiğit yarın buraya gelecek ve sen hiçbir şey yapmayacaksın. Öküz, fasulye öküzü, gıcık. Telefon hırsızı, telefon. Kızlar ne yaptınız? Hallettiniz mi? Hallettik hallettik merak etme. Emre'yle de konuştuk. Yani gerçek nikah memnun ayolayacak. Diğer arkadaşımız da gelecek işte. Ay inşallah bir sorun çıkmaz. İnşallah. Ali vazgeçer o zamana kadar. Selin. Biraz pişman gibisin. Nazlıcığım. Artık başladık bir işe. Devamını da getireceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi geçelim içeri.